Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü oyam görmüş olduğunuz gibi 3 kanat oyamızın bir benzeri. Yeşil kısmı aynı fakat çiçeklerinde biraz fark var. Bu daha kolay bunu işlemesi arkadaşlar. Şimdi sizlere başlayayım. Rengarenk yaptık gördüğünüz gibi bu oyamızı. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben modelimi çıkarırken 3 numara yeşil kullanacağım. Bir de 465 numara pembe kullanacağım arkadaşlar. Bu 3 numara yeşil genelde bütün yazmalara uyuyor. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. Şimdi modelimizi başlayalım. İlk önce 3 zincirle <clears throat> affedersiniz. İlk önce 3 zincirle yazmamızın etrafını tığlıyoruz. Modelimize başlayalım. İlk kutumuza giriyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Bir tane şu büyüklükte örümcek yapıyoruz. Milimizin başını 2, 3 defa doluyoruz. 1, 2, 3. kutumuza giriyoruz. 2, 3, 4 defa da çıkarıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 4 zincir yapıp buraya bir kirpik yapmıştık. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz bu şekilde. Yine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 5 zincir çeviriyoruz. 4 zincirimizin içine batıyoruz. Şimdi 6 zincir çekiyoruz. 6 zincirimizi çektik. Tekrar çeviriyoruz. Buraya 6 zincir yapmamızın sebebi buraya çiçeğimizi koyacağız arkadaşlar. Şimdi yine 6 tane sık iğnemizi yapalım. 3, 4, 5, 6. İlk başta yaptığımız örümcek büyüklüğünde bir örümcek daha yapıyoruz. 1, 2, 3. kutumuza tekrar giriyoruz. Yeşilimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben bir tane daha yapayım sizin için.
Yine örümceğimizi yaptık. 3 defa milimizin başını doladık. 3. kutumuza girdik. 4 defa da çıkardık. 4 zincir çekiyoruz. Buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. 5 zincir çekip dönüyoruz. Kirpiğimizin içine batıyoruz. Tekrar 4 zincir. Yine 6 sık iğnemizi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 zincirimizi çekelim. 3, 4, 5. Çevirelim. Kirpiğimize girelim. 6 zincirimizi çekelim. 6 zincirimizi çektik. Tekrar çeviriyoruz. Yine 6 sık iğne yaparak zincirimizi dolduruyoruz. 6. Şimdi tekrar baştaki örümceğin büyüklüğünde bir örümcek daha yaparak 3. kutumuza giriyoruz. Yeşilimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Yeşilimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi üst kısmını yapalım, çiçek kısmını. Gördüğünüz gibi oyamız çok muhteşem oldu. Şimdi çiçek kısmını başlayalım. Pembe ipimizi aldık. Yuvamıza girdik. 3 zincir çekiyoruz. Milimizin başını bir defa doluyoruz. Buraya tam 6 defa dolgu yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Şu şekilde hepsini birden çıkarıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Buradaki boşluğumuza 3 tane kirpik yapacağız. 4, 5. İkinci kirpiğimiz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü kirpiğimiz. 1, 2, 3 zincir çekerek yuvamıza tekrar giriyoruz. Çiçeğimizin ilk yaprağını tamamladık. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Milimizin başını bir defa doluyoruz.
6 defa bu şekilde dolguları biriktiriyoruz. 5 6. Hepsini birden topladık, sıkılaştırdık. 5 zincir çekiyoruz. Yuvamıza girdik, kirpiğimizin birisini oluşturduk. Tekrar 5 zincir çektik. Yuvamıza girdik. Tekrar 5 zincir. Yuvamıza girdik. 1 2 3 zincirimizi çektik. Yuvamıza girdik. Çiçeğimizin ikinci kanadı tamamlandı. Üçüncü kanadımızı yapıyoruz. 3 zincirimizi çektik. 6 tane dolgu yapıyoruz. 3 4 5 6. Hepsini birden topladık. Sıkılaştırdık. 1 2 3 4 5. Buradaki boşluğa kirpiklerimizi yapıyoruz. İkinci kirpiğimiz, üçüncü kirpiğimiz, 1 2 3 zincirimizi çektik. Tekrar yuvamıza girdik. Çiçeğimizi tamamladık. Şimdi iplerini yakalım. Ben iplerimi temizleyeyim burada. Modelim de tamamlandı bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.